Merv Obası Selçuklu ordularının merkezi.
Umurumda bile değil. Çekil önümden.
Hiçbir yere gitmiyorsun. Aklınla düşün.
Alparslanların dönmesi yakındır. Gün batmadan Akçay'ı isteyeceğiz.
Burası birazdan tamamen üstümüze çökecek.
Bir yolunu bulup evvelallah çıkacağız buradan.
Seni ölümün pençesinden çekip kurtardık.
Evdokya. Onunla evleneceksin.
Yanlış tarafı seçmenin bedeli Evdokya. Artık avcumdasın.
Yol açıksa tek tek ardımdan gelirsiniz. Hakkınızı helal edin. Helal olsun. Helal olsun kardeşim. Çöktü.
Delik çöktü!
Alparslan Büyük Selçuklu, Pazartesi günü TRT 1'de.